Merhabalar. Gezen tavuk yumurtası nasıl üretilir? Bu videomuzda onu göstereyim size. Bakın. Bir horozumuz burada, yanında kendi haremi var, tavukları var. Diğer horozumuz koyunlarla birlikte geziyor. Tabii onların da yanında tavukları var. Bu hanımefendiler sabah salınırlar gün doğumunda. Akşam gün batımı, akşam üstüne kadar gün batımını beklemiyoruz. Malum dağ etrafımız. Vahşi hayvan ve yırtıcı kuş çok olduğu için. Karanlığa kalmadan da kümese toplanırlar. Şu anda tavuk sayımız 50'ye yakın. 3 tanesi horoz. Bir kısım da şu tarafta. Ağırlıklı olarak atakslarımız var. Susekslerimiz var 8 tane. Bir tane de köy tavuğumuz var numune olarak. O 2 günde 3 günde bir yumurtlar ama 80-82 gram civarı yumurtluyor sağ olsun. Biz ticari amaçlı yapmıyoruz. O yüzden tavuklarımız böyle rahat bir şekilde yaşayabiliyor. Hem yayılıyor. Gel buraya küçük sansar gel. Şurada koyunlarımız da var. 1, 2, 3, 4, 5. Ha. Şimdi diyecektim diğeri nerede? Diğeri böyle biraz fazla takılıyor sağa sola. Koyunları da az aldık. Hani yapabiliyor muyuz diye daha öncesinde böyle bir tecrübemiz yoktu hayvancılıkla ilgili. Zaten bunun öncesinde İstanbul'da yaşayan insanlardım. İşte ceviz bahçesi kurduk gördüğünüz gibi. Chetner cevizleri yaptıktan sonra zaten buradayız dedik. Tavuk alalım. Az sayıda bir tavuk aldık, denedik. Sonra dedik ben kendi etimizi kendimiz yapalım. Bir denemek için ağaçlara zarar veriyorlar mı, ağaçlardan yiyorlar mı diye koyun da aldık. Allah izin verirse, nasip kısmet olursa büyütürüz becerebilirsek. Beceremezsek de elimizdekilerle devam ederiz, en azından kalanlarla. Şimdi insanlar marketlerde gezen tavuk, işte köy tavuğu yumurtası, gezen tavuk yumurtası satıldığını sanıyor ama genelde videoları da izlerseniz zaten arkadaşların alanları küçük, yani bir dönüme 1000 tane tavuk atmış. Ortasına kocaman bir şey yapmış, çadır. Diyor bunlar gezen tavuk. Bu da gezen tavuğun yumurtası. İşte şunu yaparsanız şu kadar verimi olur. Gece ışığını yakarsanız şu kadar verimi olur. Abi bunlar yarış atı değil ki. Ya şimdi şöyle. Sanayi tavuğunun kötü olmasının nedeni sadece yemle hayvanın gece gündüz yumurtlatılması. Aynı metotla yumurtlattığın sürece senin ne farkın kalıyor ya da senin ürettiğin yumurtanın sanayi yumurtasından ne farkı kalıyor? Bakın.
Şimdi bu adamlar böyle yayılıyor. Günlük tabii ki kişi başı, yani tavuk başına bir yumurta alamıyorsunuz bu metotta. O yüzden tercih edilmiyor. Kimseyi göremezsiniz 20 dönümün içine 1000 tane tavuğunu salmış. 1000 tane tavuktan işte şu kadar gelir elde ettim, şu kadar yaydırarak yemden tasarruf ettim diye anlatamaz. Çünkü yapmazlar. Ticareti maksatlı yapan arkadaşlar bu işten çok bir kar edemez. Çünkü neden? Yarısı yumurtlar, yarısı yumurtlamaz. Normalde gördüğünüz gibi zaten adamlar kendi rızkını kendisi arıyor. Allah'ın ona verdiği yetenekle. Bakın dolaşıyor, otunu yiyor, böceğini, börtüğünü yiyor, solucanını yiyor. Ondan sonra da bugün yumurtlarsa yumurtlar, yumurtlamazsa yumurtlamaz. Diyeceksiniz ki niye böyle verimi düşüyor? Yem verseniz de gezdiği sürecene, yani böyle büyük bir alanda özellikle ayazı yedikçe bu hayvan enerji kaybediyor. Enerji kaybı demek de verim düşüşü demek. Ticari maksatla kurulan yerlerde o yüzden genelde hayvanı belli bir ısıda ve ellerinden geldiğince sabit tutmaya çalışırlar. Günde 2 saat bir havalandırırlar. Günde 1 saat bir havalandırırlar. Derler ki gezdi, dolaştı. Nereyi gezdi? Çadırın içinde gezdi. Olayın özü bu. Yani markette gördüğünüz yumurtalar burada üretilen ya da işte köylünün kendi kapısında, bahçesinde ürettiği yumurtalar gibi aynı kaliteye sahip, aynı protein değerlerine sahip olmaz. Yemle beslenen hayvanla kendi kendini besleyen hayvan bir olmaz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Ötte kapanışı yapalım.